Duydun mu la, bizim Hakan'ı içeri almışlar.
Daha yeni tahliye olmadı mı kardeş o?
Hadi kardeş, bize bardak yok mu?
Ayıp ediyorum Serko. Seni ben oturmayayım cürüm.
Baş tacısın Yavuz'um.
Nasıl almışlar anlatsana oğlum.
Arka mahallenin bebeleriyle mevzu yapmış. Zaten denetimli serbestliği vardı. Akşamına hemen almışlar.
O bebelere vurulur mu? Hepsi fisek oğlum. Çakmağın var mı?
Kardeş bana da dön. Ters oyun bu aralar. Ne sigara var ne para var.
Sonunu bana bırak, öldürme.
Bu tersoluk ne zaman bitecek kardeş? Sigara alacak paramız yok.
O iş bende kardeşim.
Ne yapacağız kardeş? Bir paket sigara için banka mı soyacağız?
<laughs> Yaklaştın kardeş, tütüncü soyacağız.
Bir paket sigara için şimdi adam mı vuracağız?
Vurmayacağız oğlum, korkutacağız sadece. Enayiye bak, bir paket diyor. Bir karton oğlum, bir karton. Serko ne varsa topla.
Hayırdır lan, ne oluyor?